üç veya part dört arkadaşlar.
Çalışmak yani fabrikada.
En son beyaz oje sürecektik.
Yapıyorum yani eğilmemek şartıyla ev varsa çalışabilirim yani.
Beyaz ojeyi şimdi mi süreyim? Beyaz ojeyi şimdi süreyim mi? Hı? Yok, şimdi süreceğim.
Yani gelin benim yedide gelir.
Yoksa resmimi çizdikten sonra mı?
Yedi yediye kadar koşturuyor, pilavımı lazım, çorbamı lazım ilave ediyor.
Hı, o zaman ilk başta sürecekmişiz.
Pratik, evet, evet, öyle.
Efekt öyle diyor da.
Öğleden gelecek şimdi beraber işte götürüp sıkıştırma.
Salonda klima çalışmıyor. Aslında çalışıyordu ama kapattık.
Bir çağırıyor yani misafirde, işini yapar.
Hava alsın diye. Hava. <laughs> Oje silinmedi ya.
Çocuklarını tabletini oynar. Öyle onları yapar.
Ay. Arkadaşlar buradan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bu pastanenin fabrikası var ya, büyük fabrika.
Doğru mu gösteriyorum bilmiyorum.
Tatlı yapıyorlar yani düğün yerlerine, doğum günlerine süslü kurabiyeler oluyor ya, göz koyuyor diye.
Ben oje süreceğim dedim. Kaç gün kaç gün oldu oje süreceğim dedim, süremedim.
Ha, onları yapıyorlar işte.
Hem kuzenim vardı.
Şimdi Eylül'de daha çok çalışırlar.
O da Sude abla.
Şimdi bu ara biraz geçen yeni başladı, bu hafta başladı. Üç haftadır parasız izindeydi. Çünkü izini veriyorlar, para vermiyorlar yani özel sektör ya. O da çıkıyor çocuğunu bakayım diye. İşte oğlum çalışıyor, idare ediyorlar ev kirası olmadığından. Öyle.
Şeffaf oje olduğu için böyle gösteriyor arkadaşlar.
Kendi ihtiyacını karşılar, eve katkısı olur tabii.
Sonra babaannem beni babaannem bakarken veya babaannem camı açsın veya ben açayım.
Yani çalışıyor. Zaten annesi çalışıyor, bakıyordu çocuğa.
Oje koktu.
O hep çalışıyor ya.
Çünkü babam oje kokusunu hiç sevmez.
Bebekliğinden beri annesi bakıyor. O da anneannesine, kaynanasını gidiyor burada.
Baba eğer bu videoyu izliyorsan gerçekten de özür dilerim ama sevmezsin yani.
Biraz giden gelen geliyor. İşte o arada biz bakıyoruz artık. Ee, var oğlum var. Benden genç o. Kay kayınvalidesini biraz duruyor. Bir kendi annesini duruyor.
Evet sürdüm arkadaşlar.
Yani biraz orada, biraz orada, biraz orada artık şeyler artık yani.
Nare iki dakika oldu ya.
Evlerini yıkmadık.
Bıyıklarım.
Evet.
E bir kapanmadan be sen de ula.
Gitmedim. Onları aradım ama çıkmadılar.
Bakın sürdüm ojeleri.
Orada mı onlar?
Biz oje sürmeye geç kalıyoruz.
Meşgale arttı. Herhalde müsait değil.
Bunu hiç kullanmadım.
Yeni mi gitti? Eşyamı boşaltıyor.
Kameraya sür.
E, işi çok o zaman temizlik yapıyor. Meşgale aldı. Hiç. He. E, olsun. O da yemek yapar, bir havalandırır.
Part üçte, ay part kaçta bilmiyorum ama.